dört Ağustos Pazartesi. İlçemizde yaşanan son gelişmeler. Pendik Spor Kulübü Başkanı Adem Zafer Torun, Pendik Kaymakamı Mehmet Yıldız'ı makamında ziyaret etti. Ziyaret sırasında Pendik Spor'un yeni sezon hazırlıkları hakkında bilgi veren Başkan Torun, yeni transferlerle birlikte güçlü bir kadro kurduklarını belirtti. Pendik'ten yetişmiş kulak burun boğaz uzmanı Operatör Doktor Begüm Yılmaz ve Operatör Burak Kersin, Türkiye'de bir ilk olarak Moebius sendromlu hastalara uygulanan çift taraflı gülümseme ameliyatını Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde başarıyla gerçekleştirdi. yirmi üç yaşındaki Kübra Nur Sevgi, Pendikli doktorun yardımıyla yirmi üç yıl sonra ilk kez gülümseyebildi. Pendik'te bu yıl Dünya Bowling Günü eğlence dolu bir turnuva ile kutlanıyor. yedi Ağustos Perşembe günü Kaynarca Yeni Nesil Yaşam Merkezi'nde gerçekleşecek aile boyu bowling turnuvası farklı yaş gruplarını bir araya getirecek. Etkinliğe katılmak isteyenler bugün kayıt yaptırabiliyor. Pendik'te yaz akşamlarına nostaljik bir dokunuş geliyor. dokuz Ağustos Cumartesi günü düzenlenecek nostaljik kayık turu, katılımcılara sahil kenti Pendik'in denizle buluşan güzelliğini yakından yaşama fırsatı sunacak. Balıkçılar Çarşısı arkasındaki iskeleden kalkacak kayıklar üç ayrı grup halinde denize açılacak. Her turun kontenjanı yetmiş beş kişiyle sınırlı. Etkinliğe katılmak isteyenler bugün kayıt yaptırabilecek. Pendik Ağustos ayında kültür ve eğlence dolu yaz akşamlarına ev sahipliği yapıyor. dört yirmi iki Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek açık hava yaz etkinlikleri kapsamında çocuk sineması, sinema geceleri ve tiyatro gösterileri Pendik Millet Bahçesi'nde sanatseverlerle buluşacak. dört sekiz Ağustos'ta çocuklara özel filmler, on bir on beş Ağustos'ta sinema geceleri ve on sekiz yirmi iki Ağustos'ta tiyatro oyunlarıyla yazın en keyifli akşamları Pendik'te yaşanacak. Detaylarına Pendik Gazetesi web sitemizden ve sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.